Herkese selam. Bugün yeni bir vloga başlıyoruz. Bu vlogda Ankara'ya veda ediyoruz aslında. Uzun bir vlog olacak. Bir haftalık veda ettiğim anların kolajı gibi bir şey yapmak istedim. Bu videoda ağlamasam bile eminim ki sonradan bu videoyu izlerken ağlayacağım. <laughs> Şimdi hazırlanıp dışarı çıkacağım. sekizinci sınıftan beri olan bir arkadaşım var, Nisa. Onunla hep böyle uzak mesafeye düşüyoruz hayatımızın belli dönemlerinde. Üniversite hayatım boyunca Ankara'daydım. O da Ankara'da yaşıyor. Bir şekilde denk gelmiştik yine. Şimdi ona tekrar veda edeceğiz bugün. <laughs> Ay umarım ağlamam. Hızlıca birazcık hazırlanacağım burada. Yani ışık da iyiyken. Çok bir şey yapmayacağım zaten de. Videoyu da açmak istedim bir yandan. Biraz duygusalım. Çok görmüyorum da bu arada. <laughs> Ben dışarıdayken evi görmeye gelecekler. Yeni kiracı girecek bu eve. O yüzden böyle sürekli evi toplu tutuyorum. Bir anda çünkü eve görmeye geliyorlar. Az önce biraz etrafı toparladım yine, evi süpürdüm falan. Ya çok gerek de yok da. <laughs> Yani ne bileyim işte kodlarımızı işlemiş olan o düşünce yani. Hani evi başkası görecek, temiz tutayım, şey yapayım işte bir şeyler. Eşyalarımı kolilemeye başlayacağım bu vlogta. Koli arıyorum. <laughs> E, koli bulursam eğer iyi olur yani birkaç gün içinde. Evdeki eşyaları sattık. Birçoğu satıldı. Çok az eşya kaldı. Evden çıkarken teslim almaya gelecekler. Yani yavaş yavaş parça parça. Her birini başka birine sattık çünkü. Bir anda elbise dolabını almaya gelseler eşyalarımı nereye koyacağım yani. O yüzden bir koli bulup onları şimdiden kolilemeye başlasam iyi olur aslında. Şöyle. Makyaj yapmakla ilgili çok az şey biliyorum. Fark ediyorsunuzdur belki. Uzman olduğum alanlar değil. Bence herkes mükemmel yapmak zorunda da değil. Yani o yüzden olmuş bence ya işte. Olduğu kadar. Ankara bir anda çok soğudu. O yüzden ben üstüme sweatshirt de giyeceğim. E, tamam. Hazırız. Gidebiliriz. Şaşı kedi buldum. Önce kalemle nereden başlayacağım?
Çorapları bence güzel duruyor. Hangisini boyadığımı karıştırıyorum şu an. Bunu boyamadım. Üçüncü tamam. Şu anlık böyle gidiyor. Pembeleri yapmak için uğraştığım zamanı, <laughs> buna harcadığım saatleri tarif dahi edemem yani. Şu gözler için harcadığım mesai yani pembelerden daha uzun sürdü. <laughs> Şuradaki renk geçişlerine bakar mısınız ama? Müthiş. Ay çok tatlısın. Umarım seni kırmam. Şurada kuru. Artık başımız dönüyor. Hiç mola vermedik çünkü. Küçük ayrıntıları yapmak çok zor oldu. Mesela gözünün bebeğine beyaz dokundurmak istedim. Asla yapamadım ama. Aslında renk tonlarını tutturmak çok zor. Mesela biraz yılbaşı temalı olsun istedim. Buradaki boyalar çok parlak renkler. Biraz daha koyultmak istedim ama koyulturken hep siyaha veya kahverengiye doğru gitti. O kısım biraz zordu ama onun dışında bence çok eğlenceli bir etkinlikti. Tavsiye ediyorum. Eve geldim. Hoş kediye bak. Aman. Merhaba. Gitme. Ay, her yer kedi dolu, çok tatlılar. <laughs> Şaşı bile hepsi. Ya veda etmek hiçbir zaman kolay olmuyor gerçekten. Bilmiyorum, duygusalım şu an. <laughs> Günaydın. Gece vernik kokusu çıksın diye dışarıda bırakmıştım. Şimdi içeri aldım. Gün ışığında bakalım istedim bir. Çok duygusal ve tatlı bir anı oldu bence. Altına böyle Nisa ile parmak izlerimizi bastık. Kalp şeklinde. Böyle. Ve masamda yerini alacak. Taşınma işi iyice resmileşiyor. Boş koli buldum. Birkaç tane dolap kargosu vardı. Onları vermeye gitmiştim. Düşeceğim şimdi. <laughs> Bu haftanın ikinci vedasını yapmaya gidiyorum. Alyans stajımdan bir arkadaşım vardı, Nihat. Onunla vedalaşacağız bugün. Yemek yemeye gidiyoruz.
Yeni bir günden herkese selam, günaydın. Bugün of, e, ağlama riskim olduğu için makyaj yapmadığım günlerden birindeyim. ODTÜ'ye geldim. Sanırım son defa geliyorum şu an. Onu fark ettim gelirken. Makyaj yapmamak doğru bir seçimmiş. Her gördüğüm yerde bir minik ağlama hali geliyor bana. Kütüphanenin önündeyim mesela şu an. Burada kaç saat geçirmişimdir. Gitmeden önceki son gelişim de okula. Aa, Yeni bir günden herkese selam. Ay şaka mı ya? Dün Erdem gözlüğümü kırdı akşam. <laughs> Buradan ifşa alıyorum onu. Bu yüzden bugün gözlükçüme gidiyorum, optiğime. Bu defa sapı kırıldı. Ay öf. Sakin olun ya. <laughs> Umarım çok masraf çıkmaz. Umarım çabuk hallederler. Hallettim. Dünyanın en iyi optiğine sahip olduğum için çok hızlı halloldu. beş dakika sürdü ve ücret de almadı bunun için. Dünyanın en iyi optiğini de bırakıyorum. <laughs> Buna da üzüldüm bir tür yani çok iyi bir insandı ve hep böyle işlerimi çok rahat hallediyordu yani. Bir de son altı ayda ben bayağı bir gözlük kırdım. Biliyorsunuzdur. Hani bu üçüncü oluyor artık yani. Dördüncü sınıftan beri gözlük takıyorum. Hiç bu kadar kırılmamıştı. İlk takipçimle karşılaştım. <laughs> Gerçekten.
Ben de merhaba dedim.
<laughs> Evet, videoma koymak istedim ilk takipçimi. Böyle. Fotoğraf değil, veda ediyoruz.
Hadi görüşürüz. Ağlıyorum görüşürüz.
on sekiz yaşımda dünyayı keşfetmeye hevesli bir çocuk olarak kocaman hayallerle dolu kalbimde Ankara'ya adım attım. Şimdi yirmi dört yaşındayım ve altı yıl boyunca yaşadığım bu şehirden ayrılıyorum. Üniversite hayatının bana kattığı dostluklar ve anılar, hepsi birer hazine gibi kalacak gönlümde. Arkadaşlarım bu ayrılığın zorluklarını daha da derinleştiriyor. Her bir arkadaşım bana bir parça hayat kattı, bir parça özlem bıraktı. Şimdi Ankara'ya veda ederken geride bıraktığım her anıyı, her dostluğu ve sevgiyi yanımda taşıyorum. Elveda demek zor ama biliyorum ki her veda yeni bir başlangıç için bir adımdır. Her şeyin bir zamanı var ve belki de artık yeni maceralara yelken açma zamanı. Elveda Ankara. Ama unutma ki ben de her zaman bir parçasın. Anılar kalbimde ölümsüzleşecek ve her zaman bir yerlerde, bir köşede bu şehirle ve yaşadıklarımla ilgili hatıralar kalacak.